Sabrın ve tevekkülün güzergahını çizen, sadece geçmişin değil, her çağın yüreğine ilaç olacak bir reçetedir. O ki Allah'a çok şükredenlerin başında gelir. Dimaşk adıyla anılan bugünün Şam bölgesinde yaşamıştır. Hz. Yakup'un damadı, Hz. Lut aleyhisselamın torunu, salihlerin salihidir. Selamun aleyküm. Göklerin ve yerlerin sahibi olan Allah'a hamdolsun. O ki dilediğine nimet verir, dilediğinden çeker alır. Sabredenleri sever, sabredenleri över, sabredenleri huzuruna bekler. Ve salatu selam sabrın mihengine konulmuş kutlu Nebi Hz. Eyüp'ün efendiler efendisi Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün peygamberlerin üzerine olsun. İmtihan bu fani dünyanın değişmez hakikatlerinden birisidir. Öyle ki bu alem bir tecrübe meydanı, bir imtihan sofrası ve bilinmeli ki aldığımız her nefesin içinde gizli bir soru, bulunduğumuz her halin içinde de görünmeyen bir cevap saklıdır. Öyleyse sabret kardeşim. Zira sabır zorlukların içinden geçerek Allah'ın rahmetine varan yoldur. Şu karşımızdaki kainat kitabı her zerresiyle bir ilahi okul değil mi? Güneş her sabah doğarken, toprak tohumu bağrına gömerken, anne evladına süt verirken, dağ fırtınaya direnirken hepsi aynı sırra işaret etmiyor mu? Sabır, teslimiyet ve tevekkül. Fakat insan ne yazık ki sabırsızdır. Zira onu aceleyle yoğuran nefsi her şeyi çabucak olsun ister. Acıyı hemen def etmek, zorluğu derhal savuşturmak, kolaylıklara ve ferahlığa bir an önce kavuşmak ister. Bu yüzden Allah kullarını sabırla imtihan eder ki kim kendini bilir, kim hakkı tanır, kim musibette dahi elhamdülillah diyebilir, o ortaya çıksın. Kur'an da bu sebepten dolayı olacak ki sabrın en mühim numunesi olarak Eyüp Aleyhisselam anlatır. Zira o sabrın kemalini yaşamış, hem malıyla hem canıyla hem evlatlarıyla ve bedeniyle imtihana tutulmuş ve buna rağmen asla şikayet etmemiştir. Musibet zamanı şikayet etmeyip sabırla tahammül etmek bir nevi ibadet hükmüne geçer. Ey gönlünde imanın nurunu taşıyan güzel kardeşim. Hadi gel şimdi seninle zamanın ötesine, sabrın mihverine, Allah'a tevekkülün yüce mertebesine bir perde aralayalım. Orada bir kul var ki göğsünde şükür, gözünde sabır, gönlünde teslimiyet taşır.
O kul Allah'ın imtihanlar ve timsaller üzere kıldığı elçisi. Bizlere her anıyla birer ders olan peygamber. O ümmete sabrın ve tevekkülün güzergahını çizen, sadece geçmişin değil, her çağın yüreğine ilaç olacak bir reçetedir. O ki Allah'a çok şükredenlerin başında gelir. Rivayet olunur ki Hz. Eyüp aleyhisselam, Hz. İshak'ın oğlu olan Hz. Yakup'un damadı. Aynı zamanda da Hz. Lut aleyhisselamın torunu, salihlerin salihidir. Kendisi o zamanlar Dimaşk adıyla anılan bugünün Şam bölgesinde yaşamıştır. Rabbinin emrine bağlı, kulluğunda kusur etmeyen, dilinden zikir düşmeyen bir nebiydi. Allah onu nimetlerle donatmıştı. Öyle ki yeryüzünde onun kadar zengin ve itibarlı bir kul çok az bulunurdu. Sahip olduğu mallar, sürüler, bağlar, bahçeler sayılamayacak kadar çoktu. Hizmetkarları, işçileri, evlatları vardı. Her gün sofrasında yüzlerce kişiyi ağırlar. Onlar doymadan yemeye başlamazdı. Böyle zenginlikler içerisinde yaşayan üç peygamber biliyoruz. Hz. Davud ve Hz. Süleyman da hükümdarlıklarından dolayı bir servete sahiplerdi. Üçüncüsü de Hz. Eyüp. Bir hükümdar değildi kendisi. Servetinin de sabır ve tevekkül timsali olması sebebiyle verilmiş olabileceğini buradan anlıyoruz. Ama Eyüp Aleyhisselam nimetlerin sarhoşu olmadı. Aksine her nimeti bir tefekkür vesilesi bildi. Sürekli elhamdülillah derdi. Her yeni gün onun için yeni bir şükürdü. Malları arttıkça kalbi dünyaya meyletmez. Tevazusu, sadeliği, cömertliği artardı. Elinde olana değil, kalbinde olana sahipti. Zira bilirdi ki her nimet bir emanettir, her emanet de bir imtihandır. Bizim de kendimize asıl sormamız gereken soru belki de şu. Bu elimdeki nimetler beni Allah'a yakınlaştırıyor mu yoksa uzaklaştırıyor mu? Allah yolunda kullanabiliyor muyum bu nimetleri? Ey aziz kardeşim, Allah kullarını sevdiği zaman imtihan eder. Zira sevgi bela ile terbiye bulur. Nitekim bunun en güzel örneği olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah bir kulunu severse onu belalarla imtihan eder. Tirmizi'de geçiyor bu. Ki kulu Allah'tan başka kimsesi olmadığını, gerçek sevginin ve muhabbetin sadece onda olduğunu anlasın. İşte Hazreti Eyüp o sevilmişlerin en yücelerindendi ve sabrın en ağır sınavına yaklaştırılıyordu. Ey kalbi hakikate açılmış aziz kardeşim, her nimetin ardında gizli bir sınav, her bolluğun arkasında ince bir sır vardır. Kul nimetin bolluğunda şükürle imtihan olunurken darlıkta da sabırla sınanır ve Allah kullarından en çok sevdiklerine en ağır yükleri verir. Yük ne kadar ağırsa mükafat o kadar büyük olur.
Musibet zamanı sabır göstermek musibeti hafifletir. Belki musibeti nimet derecesine çıkarır. Hz. Eyüp aleyhisselam nimetle dolu bir hayat sürerken meleklerin safında ismi yankılarla anılır olmuştu. Fakat şeytanın hilesi durdurak bilmeden devam edecekti. Melun şeytan halk arasında şöyle seslendi. Böyle nimetlerin içinde kulluk etmek kolaydır. Görürsünüz malı, mülkü, evladı gitse böyle ibadet etmez, şükretmez. İsyan eder, sabrını yitirir. Şeytanın peygamberlerle dahi nasıl uğraştığını görüyoruz değil mi? Hani oluyor ya, bazen gaflete düşebiliyoruz. Sanki şu içinde bulunduğumuz imanla ölecekmiş gibi rahatız. Halbuki peygamberlerle böyle uğraşan şeytan bizle nasıl uğraşır? Bizlere de bazen sağdan yaklaşıyor. Bizi basit şeylerle oyalayıp asıl meseleyi kaçırmamıza sebep oluyor. İşte yine bu kurnaz hileleriyle yaklaştı şeytan. El alim olan, her şeyi bilen Rabbimiz elbette Hz. Eyüp'ün kalbinin mahiyetini en iyi bilendi. Lakin kıyamete dek insanlığa bir örnek olacaktı Hz. Eyüp aleyhisselam. Ve ilahi takdirle imtihanları başlamıştı. Önce tarlaları kurudu. Ekinleri yanıp kül oldu. Ardından hayvanları hastalanıp telef oldu. Bağlar, bahçeler, zenginliklerin hepsi bir bir silindi. Dün servet içindeyken Hz. Eyüp bugün bir kuru ekmeğe muhtaç hale gelmişti. Ama şu zor halde bile ne dedi biliyor musunuz? Rabbim aldıysa o daha hayırlısını verecektir. Elhamdülillah, verene de alana da. Nice insan malını kaybettiğinde isyana, öfkeye, dünyaya meylederek şeytan en yumuşak karnından vuruyor. Sanki Allah onu cezalandırmış da asıl görevini unutuyor insan orada. Görmüyor muyuz her gün insanların tahammülsüzlükleri nasıl da had safhada. Kendimizi her şeyin sahibi zannediyoruz Allah muhafaza. Gelenin de gidenin de bizden olduğunu zannediyoruz ya. Bizi bu kadar sabırdan, imtihanın manasından ve muhabbetullah'tan, Allah aşkından uzaklaştıran tam olarak da bu değil mi? Fakat Eyüp Aleyhisselam'ın dili hala zikirle yaşamaya devam ediyor. Bir kez olsun şikayete düşmüyordu. Kur'an'da bu hale sabrun cemil, yani güzel sabır diyor. Şikayetsiz, sessiz, derinden gelen sabır. Hatırlayalım, Hz. Yakup Aleyhisselam Yusuf'undan ayrı düşünce artık bana düşen güzelce sabretmektir, sabrun cemildir dememiş miydi? Üstüne üstlük en ağır darbe henüz gelmemişti. Hz. Eyüp'ün nice evladı vardı. Erkekli kızlı hepsi birer dua, hepsi birer rahmetti. Bir gün büyük bir zelzelede evlatlarının bulunduğu bina gözleri önünde yerle bir oldu. Enkaz altında kaldılar. Onların çığlıkları Hz. Eyüp'ün yüreğini dağlamıştı. Fakat o bir peygamber duruşuyla gözyaşını içine akıttı. Bir evlat dahi kaybetmenin ne olduğunu bilmem bilir misiniz? Canından sakındığın bir can, saçının teline zarar gelsin istemeyeceğin bir can ve o bir değil, ondan fazla evladını uğurladı ahirete. İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Bu söz dökülmüştü dudaklarından. Başka bir şey değil. Çünkü biliyordu ki Allah'a aitiz ve yine ona döndürüleceğiz. Eyüp Aleyhisselam evlat acısının her gece yastığında iz bıraktığı o günlerde bile secdesini eksik etmedi. Kalbi yansa da diliyle Rabbine hamd etti. Gel gelelim Hazreti Eyüp'ün dostlarına. Ne yazık ki insanlar genelde bollukta dostturlar. Senden ne kadar alacakları varsa sana da o kadarını verirler. Salih kullar hariç tabii ki. Eyüp Aleyhisselam'ın çevresinde bir zaman metiyeler dizenler bugün ondan yüz çevirmişti. Allah ona gazap etti dediler. Bu hal ilahi gazabın işaretidir deyip ondan uzaklaştılar. Kendisini de şehrin uzağında derme çatma bir kulübeye sürdüler. Halbuki halk ne kadar da cahildi, ne kadar da vefasız ve taş kalpliydi. Böyle bir vaziyette onu anlayan tek kişi kalmıştı yanında. Sabrı kocasından öğrenen vefalı eşi Rahime Hatun, bir diğer adıyla Leyya Hatun. Kendisi bir peygamber kızıydı. Hazreti Yakup'un kızıydı. Bir kadın ki her gün elleriyle yiyecek taşır, su getirir, yaralarını temizlerdi. Elleri ve dili yaralar içinde olduğundan kendi yemeğini yiyemeyen kocasına yemeğini yedirirdi. Kimi zaman başını dizine koyar, Hazreti Eyüp'ün ağlamayan gözleri yerine kendi gözyaşlarını dökerdi. Bir gün kocasına dedi ki, Ya Eyüp, sen Allah'ın sevdiği kulu peygamberisin. Dua etsen de şu musibetleri kaldırsan. Hazreti Eyüp bir nebiye yakışacak bir üslupla cevap verdi. Hastalıktan önce ne kadar süre rahatlık yaşadık? 70 yıl. Rabbim 70 yıl rahatlık verdi. Bir 70 yıl daha geçsin. Ondan sonra Rabbime niyaz edeyim. Rabbim bana sorarsa 70 yıl seni nimetler içinde yaşattım. Sana verdiğim hastalığa 7 yıl dahi sabredemedin mi? Hemen şifa mı istiyorsun derse ne derim? Bir 70 yılda şu hastalıklı geçirelim, sabredelim. Ondan sonra elimi açmaya yüzüm olur dedi. O günlerde Eyüp Aleyhisselam bir hurmayı 2 güne paylaştıracak hale gelmişti. Ama yine ne bir kelime şikayet ne de bir sitem duyulmadı ondan. Kalbindeki iman açlığın önünde, ruhundaki teslimiyet hastalığın ötesindeydi. Onun isyan etmeyişi, onun halinden razı oluşu, Rahman'ın katında öyle yüce bir makam haline gelmişti ki melekler semada Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını konuşuyorlardı. Diğer taraftan da şeytan kıskançlığından yerinde duramıyor, zelil planlarını yapmaya devam ediyordu. Cenab-ı Hak Kur'an'da Hz. Eyüp'ün durumundan şöyle bahseder. Biz onu sabırlı bulduk. O ne güzel bir kuldu. Zira daima Allah'a yönelirdi. Artık imtihan canın canla sınandığı noktaya erişmişti. Mallar gitmiş, evlatlar toprakla buluşmuştu. Etrafındaki insanlar ondan yüz çevirmiş, Hz. Eyüp'ü yalnızlığa terk etmişti. Fakat en çetin imtihan şimdi yaklaşıyordu. Bedenin acıyla yoğrulduğu, gecelerin ıstırapla ağardığı o ağır zaman. Eyüp Aleyhisselam öyle bir hastalığa düçar oldu ki vücudunun her bir zerresi yara bere içinde kaldı. Derisi soyuluyor, yaralarından kurtlar dökülüyor, kemikleri sızlıyordu. Her hareketi bir acı, her nefesi bir yanıştı. Gün geçtikçe zayıflıyor, Teni değil, ruhu imtihana çekiliyordu. Ama ey kardeşim, bil ki acının en büyüğü bedende değil, terk edilmişlikteydi. İnsanlar onun yanına yaklaşmaz oldu. Onu dışladılar. Hastalığını ilahi bir lanet sandılar. Oysa bu hastalık sabrın kalesini yıkmayan bir kulun derecesini arttırmak için gönderilmiş bir rahmetti. Bu imtihan Rabbinin Eyüp'ü kendisine yaklaştırmasıydı. Yine de tek bir ah bile demedi Hazreti Eyüp. Her gece bir başına karanlıklarda Allah'a gözyaşıyla dua ederdi. Ama bu dualarda şikayet değil yalvarış vardı. Acı değil teslimiyet vardı. Eşi Leyya sabrın öteki yüzüydü. Ev ev dolaşır, başkalarının işlerini yapar, biraz ekmek karşılığı gözü gibi baktığı Eyüp'e lokma taşırdı. Fakat bir gün insanlar ona bile yüz çevirdi. Sen Eyüp'ün karısı değil misin? Allah ona gazap etti. Sen de onun gibi uğursuzsun dediler. Leyya sabretti ama açlığa karşı koymak zordu. Kimse ona iş vermeyince evdeki eşyaları satmaya başladı. Bir süre sonra evde satacak eşya kalmamıştı. Küçük bir kız çocuğu onun örgülü saçlarını beğenince annesi ucundan bir parça kesip kızıma satar mısın dedi. Leyya Hatun iman yolundaki duruşu için, peygamber olan kocasına destek olabilmek için kökünden saçlarını kesti. Bir gün yine insanların dışladığı şehrin uzağındaki evinden çarşıya yemek bulmaya gelince dediler ki sana yardım edebilecek yaşlı bir adam tanıyoruz. İstersen gidip onunla konuşabilirsin. Leyya yaşlı adamın yanına gidince yaşlı adam ona dedi ki bana secde eder ve şifayı benden istersen sana yardım ederim. Bu sözleri duyan Leyya neler olduğunu anladı ve hemen uzaklaştı oradan. Evet, o adam şeytanın bizzat kendisiydi. Hemen Eyüp Aleyhisselam'ın yanına dönüp olanları anlatınca Eyüp Aleyhisselam'ın gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı. Hayatında ilk kez içi böyle titremişti. Artık imtihanlar onu şeytanın hileleriyle karşı karşıya getirmişti. Lemalar eserinde 2. lemada şu bölümü hatırlayalım. Pek çok yara bere içinde epey müddet kaldığı halde hastalığın azim mükafatını düşünerek kemali sabırla, mükemmel bir sabırla tahammül edip kalmış. Sonra yaralarından tevellüt eden, yani ortaya çıkan kurtlar kalbine ve diline iliştiği zaman zikir ve marifeti ilahiyenin mahalleri olan kalp ve lisanına iliştikleri için o vazifeyi ubudiyete, yani kulluk vazifesine halel gelir düşüncesiyle kendi istirahati için değil belki Allah'a kulluğu için, ubudiyet ilahiye için demiş: Ya Rab, zarar bana dokundu, lisanen zikrime ve kalben ubudiyetime halel veriyor diye münacat edip Cenab-ı Hak o halis ve safi, garazsız lillah için o münacatı gayet harika bir surette kabul etmiş. Kemali afiyetini ihsan edip merhametinin türlü tecellilerine mazhar eylemiş. İşte Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı buradaydı. O acısını anlatırken bile Rabbine kırgın veya şikayet halinde değildi. Aksine onun rahmetine iltica ediyordu. Derdi bir an önce sağlığına kavuşmak değil, ibadetini yapabilmekti. Gelin bir de şöyle bir aynada kendimize bakalım. Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın zahiri dışında görünen yaralarının mukabilinde karşılığında bizim de ruhi ve kalbi hastalıklarımız yok mu? İç dışa dış içe bir çevrilsek gerçek hastalıklarımızı göreceğiz aslında. İşlediğimiz Her bir günah kalbimiz ve ruhumuzu daha fazla yaralıyor. Her birisi siyah bir nokta gibi adeta kalp defterimizi zamanla kapkara hale getiriyor ve iman nuruna yer kalmıyor. Bugün tendeki hastalığına aman eden bizler ahiretteki ruhlarımızdaki hastalıkların hesabını verebilecek miyiz? O halde şu iman hakikatlerine hepimizin ihtiyacı var. Bugün Kur'an'a, şu risalelere, esas ilaç olan şu hakikatlere öyle muhtacız ki, ah bir anlasak keşke. Ey hakikati arayan aziz kardeşim, göklerin sükutunu delen dualar cevapsız kalır mı hiç? Elbette kalmayacaktı. Zira Allah sabreden kullarını asla terk etmez. Nitekim ayet-i kerimede de şöyle bahsediyor Cenab-ı Hak. Biz de onun duasını kabul ettik, başına gelen sıkıntıyı giderdik. Ve Eyüp Aleyhisselam'a nihayet 18 yıldır beklenen o ilahi vahiy sabrını mükafatlandırarak kusursuz bir şifa olarak ulaşmıştı. Allah dedi ki ayağını yere vur. İşte yıkanılacak ve içilecek serin bir su. Hazreti Eyüp o yorgun bedeniyle ayağını yere zar zor vurmuştu. Topraktan fışkıran serin su damlalarıyla hem yıkandı hem de o suyu içti ve Allah'ın izniyle tüm yaraları iyileşmişti. Bedeni eski sağlığına kavuşmuş, derisi parlamış, kuvveti geri dönmüştü. Cenab-ı Hak ona hem şifayı hem sabrın mükafatını vermişti hem de gençleşmişti. Hanımı da aynı sudan içti, o da benzer etkilerini gördü. İşte Rahman sabreden kulunu böyle aziz kılmıştı. Hz. Eyüp'e sadece beden sağlığı değil, ailesi de iade edilmişti. Ayette diyor ki biz de ona hem ailesini verdik hem de bir o kadarını daha tarafımızdan bir rahmet ve akıl sahipleri için bir ibret olarak. Malı, mülkü, evlatları, gençliği ve itibarı yeniden hatta fazlasıyla verilmişti. Bu şekilde bir 70 yıl daha yaşayacaktı. Ama Eyüp Aleyhisselam artık bambaşka bir insan olmuştu. Daha da derin, daha da sabırlı, alnını secdeden, kalbini zikrullah'tan ayırmayan, Allah'a daha da yakın bir kul haline gelmişti Hazreti Eyüp. Ey sabrın anahtarını arayan gönül! Ey dert içinde şifanın kapısını aralayan aziz kardeşim! Şimdi bu kıssanın da sonuna geldik. Fakat bu son bir bitiş değil, bir uyanış, bir diriliş, bir hatırlayıştır. Zira Eyüp Aleyhisselam'ın kıssası sadece bir peygamberin hayat hikayesi değil, her dertli kulun gönlüne yazılmış bir sabır mektubudur. İlahi ikramın arkasındaki sır nedir bilir misiniz? Rahman ve Rahim olan Allah Hz. Eyüp'e sadece bedensel şifa, mal mülk, evlat ve itibar geri vermekle kalmadı. Onu ümmetlere örnek bir sabır timsali kıldı. Onun adı artık sabırla beraber anıldı. Ne zaman bir kul başına bir musibet gelse, dertle yoğrulsa Hz. Eyüp sabrı der, ona benzemeye çalışır, onun gibi sabreder. O sabır ki dalgasız deniz gibi berrak ve şikayetsizdi. O sabır ki tevekkülle örtülüydü. O sabır ki Allah'a hüsnü zanda ısrarla bağlıydı.
Burada belki de kendimize şöyle bir ders çıkarmalıyız. Hani demiştik ya, iç dışa dış içe bir çevrilsek bizim kalp ve ruhumuz yaralı görünecek işlediğimiz günahlardan, hatalardan dolayı. Ve demiştik ya Hazreti Eyüp suda yıkanınca dışındaki yaralar gitti. Bizim de içimizdeki kalp ve ruhumuzdaki yaraları hangi su temizler? Hangi suyla şifaya kavuşturabiliriz kalbimizdeki hastalıkları? Gözümüzün suyu olan gözyaşıyla. Yerin gözünden çıkan su onun dışındaki hastalıklara şifa oldu. Senin gözünden çıkan su da senin içindeki yaralara şifa olacak inşallah. Hazreti Eyüp nimet verildiğinde şükreden, alındığında da sabreden değil, verildiğinde sabreden, alındığında şükreden bir kuldu. Her nimet bir imtihanla perdelenmiştir. Defaatle söylüyoruz, elinde sopayla kilime vuranın gayesi onu dövmek değil, tozlarından ve kirlerinden arındırmaktır. İşte bu sebepten Allah seni seçti. Seni rahmetiyle kuşatmak istiyor da ondan böyle imtihanlarla seni sınıyor. Ve unutma, Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. Her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı var. İbrahim peygamberini nasıl ateşte bırakmadı? Yunus peygamberini nasıl balığın karnında bırakmadı? Yusuf peygamberini nasıl kuyunun dibinde bırakmadı? Seni de imtihanların dipsiz kuyusunda bırakmayacak. Musibetlerin, dertlerin yakıcı ateşlerinde seni bırakmayacak. Seni yutan kederlerin derinliğinden seni çıkartacaktır. Hz. Eyüp dua ettiğinde edepli konuşan, tevazu ile secdeye kapanan bir kuldu. Hayatı boyunca kulluğun iki kanadını kuşandı. Şükür ve sabır, korku ve ümit, tefekkür ve tevekkül, iman ve secde. Bunlar bir müminin iki mevsimi gibidir. Nimet varsa şükredersin, dert varsa sabredersin. Şükür kalbin Rabbine bağlılığını, sabır ise sadakatini ispat eder. Havf yani korku varsa kendine bir ayna tutar, çeki düzen verirsin. Reca yani ümit varsa bir an olsun ümitsizliğe düşmezsin. Tefekkür varsa her mevcudatta var olan her şeyde onun nurunu görürsün. Tevekkül varsa o nurun her işini göreceğini bilirsin. İman varsa seni secdeden hiçbir şeytan kaldıramaz güzel kardeşim. Hz. Eyüp bedeni yara içinde kalmışken bile Ya Rabbi dilimle sana zikretmekteyim, kalbimle sana yönelmekteyim dedi. Hastalığın şikayetini değil, zikrin kaybını dert etti. Çünkü onun derdi beden değil, muhabbetullah'tan uzak kalmaktı. İşte hakiki tevekkül budur. Sebepleri kullanmak ama sonucu sadece Allah'tan beklemek. Dermanı değil, dermansızlığı bile bir ibadet bilmek. Unutulmasın ki bu kıssada sadece bir peygamber yoktu. Aynı zamanda bir kadın da vardı. Leyya yani Rahime Hatun. Tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında dimdik duran ilk Müslüman Hazreti Hatice annemiz gibi. Sabırlı, vefalı, merhametli bir eş. Zor zamanlarda terk etmeyen, zenginlikte değil yoklukta dost kalan, duasıyla Hazreti Eyüp'ün duasına omuz veren bir kadın. Rabbim hepimize Haticeler gibi, Fatımalar gibi, Leyyalar gibi eşler nasip etsin ve öyle de olabilmeyi nasip etsin. Ey gönlü imanın nuruyla nurlanan güzel kardeşim, senin de yüreğin daralıyorsa, gecelerin gözyaşıyla ıslanıyorsa, duaların göğe ulaşmıyor gibi geliyorsa unutma ki Eyüp'ün Rabbi senin de Rabbindir. Eyüp Aleyhisselam yıllarca sabırla bekledi ama bir an bile umudunu yitirmedi. Çünkü biliyordu, Rabbim beni görüyor, Rabbim beni biliyor, Rabbim beni unutmaz. Hz. Eyüp Aleyhisselam'ın kıssası bizlere diyor ki sabır susmak değil, Rabbine güvenmektir. Dua bir çığlık değil, kalbin secdesidir. Hastalık bir azap değil, Kuddüs olan Allah'ın bir arındırmasıdır. Yalnızlık Rabbinle baş başa kalmak için bir fırsattır ve en önemlisi her karanlık gecenin mutlaka sabahı doğar. Her kışın mutlaka baharı gelir. Sen yeter ki yönünü, geceyi de gündüzü de kışı da baharı da mutlak güzellikle yaratan, her imtihanın ardına bir sır gizleyen Kadir-i Zülcelal'den çevirme. Rabbi enni messeniye dur ve enterhamur rahimin. Rabbim bana gerçekten zarar dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin de ve Rabbinin kaderine, kudretine arkanı yasla. Allah'a emanet ol.